Merhabalar değerli izleyenler, ben Çimen Can, İlke TV ekranlarında haber zamanında karşınızdayım. CHP Genel Başkanı Özgür Özel katıldığı bir yayında gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Özel, mecliste kurulacak komisyonun demokratikleşmenin önünü açmasını öngörüyoruz dedi. CHP lideri komisyondan bekledikleri gibi çalışmaması halinde ise komisyonda yer alıp almamayı yeniden değerlendireceklerini söyledi.
Kendi önerdiği komisyona girmeyecek. Böyle bir şey olmaz.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Sözcü TV'de Özlem Gürses'in sorularını yanıtladı. Özel, yeni sürece ilişkin mecliste kurulacak komisyona dair konuştu. CHP'nin komisyonda yer almasının önemine vurgu yaptı.
Şimdi böyle bir komisyon kuruluyor ve meclisin ana muhalefet partisi, Türkiye'nin şu anda birinci partisi kendi önerdiği komisyona girmeyecek. Böyle bir şey olmaz. Bu komisyon Cumhuriyet Halk Partisi'nin önerdiği komisyon ama bu komisyon Cumhuriyet Halk Partisi'nin önerdiği gibi ve öngördüğü gibi çalışmazsa o zaman Cumhuriyet Halk Partisi bu komisyonda olup olmamayı yeniden değerlendirir.
CHP Genel Başkanı komisyona ilişkin gündeme gelen bazı tartışmalara da dikkat çekti. Meclisin bir uzlaşma komisyonu olduğunu belirtti.
Türkiye'nin önünde bir demokratikleşme dönemini başlatmasını öngörüyoruz, talep ediyoruz. Bu yapılırsa biz o komisyona en ciddi katkıyı sunarız. Yapılmazsa o komisyonda olmayız. Bu komisyon bir alt meclis değil, bir kurucu meclis değil. Bu komisyon haşa bir anayasa komisyonu değil. Bu komisyonun yapacağı iş ne olup bittiğini partilerin bilgilendirileceği, önündeki sorunları nasıl çözüleceği konusunda meclise tavsiyelerde bulunacak, kanun önerilerinde bulunabilecek bir uzlaşma komisyonu.
CHP Genel Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olamaması durumunda yeni bir aday belirleyeceklerini söylerken kendisinin Cumhurbaşkanı adayı olmayacağını da belirtti.
Ben seçimin ertesi günü iktidar değişti ve Tayyip Erdoğan yerine bir Cumhurbaşkanı adayı seçtiysek partinin başındayım ve tarihin en büyük başarısının sahibiyim. Değilsek partiyi kongreye götürüyorum zaten o gün. O kadar net.
Siyaseti bırakırım demişsiniz.
Kesin, kesin. Bir gün durmam.
Bunun gerçekten mi?
Bir gün durmam. Çünkü ben bu sözü 5 Kasım kurultayında verdim.
DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan da mecliste kurulacak komisyona dair değerlendirmelerde bulundu. Çözümün itici gücü olmak, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında yer almak demektir dedi. Doğan, Özgür Özel'in Diyarbakır'da demokrasi, İstanbul'da otokrasi sözlerini de eleştirdi.
Buraya demokrasi geldi de biz mi görmedik?
DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan gündemdeki gelişmelere ilişkin partisinin genel merkezinde basın toplantısı düzenledi. Doğan, yeni sürece ilişkin mecliste kurulacak komisyona dair süren tartışmalara dikkat çekti. Komisyonun amacının ayrıştırmak değil, birleştirmek olduğunu belirtti.
Masada yer almak, çözümün itici gücü olmak, sürece ivme kazandırmak, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında yer almak demektir. Biz Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında bu ülkedeki bütün farklılıkların kendi özgünlükleriyle, temsiliyetleriyle yer alabilmelerini istiyoruz ve bunun mücadelesini veriyoruz. Bizim barış, demokratik çözüm ve bunlar için mücadele dediğimiz şey tam olarak böyle bir anlam ifade ediyor.
DEM Parti Sözcüsü Doğan, CHP lideri Özgür Özel'in Diyarbakır'da demokrasi, İstanbul'da otokrasi sözlerini ise eleştirdi. Yıllardır kayyum yönetiminde olan kentler olduğunu söyleyerek Türkiye'nin neresinde demokrasi var diye sordu.
Şimdi eğer siz Diyarbakır'da demokrasi, İstanbul'da otokrasi olmaz derseniz haklı olarak insanlar Diyarbakır'da, Van'da, Mardin'de yaşayan insanlar, Şırnak'ta yaşayan insanlar buraya demokrasi geldi de biz mi görmedik? Onlarca yıldır demokrasi mücadelesindeyiz diye sorarlar. Bizim de bu soruları yüksek sesle ifade etmek siyaseten sorumluluğumuz, vicdanen, ahlaken de yapmamız gereken. Biz ülkenin her yerinde ayrımsız bir demokrasi olmasını istiyoruz.
Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş da İlke TV'de katıldığı programda mecliste süreçle ilgili kurulacak komisyona ilişkin parti içinde Can Atalay Başkanlığında bir ekip oluşturduklarını, mecliste ise TİP'i Ahmet Şık'ın temsil edeceğini açıkladı.
Bir şeyi Türkiye toplumunun önüne sunuyoruz. Yani bir milletvekilimiz hala haksız ve hukuksuz biçimde cezaevinde tutuluyor. Tutuklu bir milletvekili var bu ülkede.
Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş konuşma zamanı programında konuştu. Mecliste süreçle ilgili kurulması planlanan komisyon için parti içinde bir hazırlık süreci başlattıklarını duyurdu.
Kürt sorununun bütün boyutlarıyla çözülebilmesi için üzerimize düşen görevi ve sorumluluğu yerine getireceğiz. Bu ülkede barışın yolu özgürlüklerin ve demokrasinin geliştirilmesiyle sağlanır.
Baş Parti Meclisi bünyesinde oluşturulan komisyona Gezi davası nedeniyle cezaevinde bulunan Hatay Milletvekili Can Atalay'ın başkanlık edeceğini söyledi.
Parti içinde, parti meclisi düzeyinde bir komisyon oluşturduk. Komisyonun başkanlığını Can Atalay yapacak. Tutuklu milletvekilimiz Can Atalay yapacak. Onun normalde bu komisyonda fiilen çalışması lazımdı ama fiilen çalışması engellense de Can bu komisyonun parçası olarak çalışacak.
Onun dışında parti meclis üyelerimiz arasından İsmet Akça hocamız bir barış akademisyeni. Bu komisyonda, partimizin komisyonunda yer alacak. İlke Bereketli hocamız, MYK üyemiz komisyonda yer alacak. Avukat arkadaşımız Özgür Urfa partimizin komisyonunda yer alacak. Bütün bu komisyon çalışmalarını temsil etmek üzere de komisyonda Ahmet Şık partimiz adına görev yapacak.
Evet, mecliste kurulacak komisyona sivil toplumdan da güçlü bir çağrı geldi. Aralarında barolar, sendikalar, meslek odaları ve demokratik kitle örgütlerinin de bulunduğu 166 kurum meclis komisyonuna sivil toplumun katılımını talep etti. Kürt meselesinin çözümü için başlatılan süreç kapsamında mecliste kurulacak komisyon gündemdeki yerini koruyor. 2024 Ekim ayında başlayan süreç 11 Temmuz'da silah bırakan 30 kişilik grubun açıklamasıyla yeni bir aşamaya geçerken şimdi gözler mecliste yürütülecek çalışmalarda. Aralarında barolar, sendikalar, meslek odaları ve demokratik kitle örgütlerinin de bulunduğu 166 kurum, kuruluş ve platform meclis çatısı altında kurulacak komisyona sivil toplumun mutlaka dahil edilmesi gerektiğini belirten ortak bir açıklama yaptı. Açıklamada komisyonun toplumsal meşruiyet kazanması ve sürecin toplum nezdinde karşılık bulabilmesi için çalışmaların katılımcı ve şeffaf yürütülmesi gerektiği vurgulandı.
Tarihsel birikimini ve gelecek tasavvurunu içeren
Toplumsal uzlaşı ve barış talebinin geniş kesimlerde yerleşmesi için örgütlü toplumun komisyona katılımını sağlayacak mekanizmalar ivedilikle oluşturulmalıdır denilen açıklamada, komisyon yasal güvenceye kavuşturulmalı, kadınların eşit temsili sağlanmalı ve kararlar nitelikli çoğunlukla alınmalıdır ifadelerine yer verildi. Sivil toplum temsilcileri ayrıca komisyonun yalnızca silah bırakma sürecine değil, herkesin kendi kimliğiyle eşit yurttaş olarak yaşayabileceği demokratik bir Türkiye'nin inşasına katkı sunacak kapsamlı bir görev tanımıyla çalışması gerektiğini belirtti.
Demokratik toplum başlıklı program.
Gazeteci Ercüment Akdeniz'in tutuklu yargılandığı davanın ilk duruşması bugün İstanbul'daki Çağlayan Adliyesi'nde görüldü. Savcı tutukluluğun devamını talep etti. Mahkemede aynı yönde karar vererek duruşmayı erteledi. 21 Şubat'tan beri tutuklu bulunan İlke TV yorumcusu gazeteci Ercüment Akdeniz bugün İstanbul 26. Ağır Ceza Mahkemesi'nde ilk kez hakim karşısına çıktı. HDK soruşturması kapsamında tutuklanan Akdeniz, gazetecilik faaliyetleri nedeniyle örgüt üyeliği suçlamasıyla yargılanıyor. Basın açıklamaları ve gösteri yürüyüşlerini haberleştirmeye ilişkin yaptıkları telefon görüşmeleri iddianamede delil niteliğinde sunuldu. Ercüment Akdeniz'in ve avukatlarının savunmalarının yapıldığı duruşmada mahkeme Akdeniz'in tutukluluğuna devam kararı verdi. Bir sonraki duruşmayı ise 23 Ekim'e erteledi.
Türkiye Maden İşçileri Sendikası'nın 1 Ağustos'ta Eti Maden'de başlatacağı grev Cumhurbaşkanı kararıyla ertelendi. Erteleme kararına tepki gösteren Maden İş Sendikası yaptığı açıklamada emeklerimizi yok sayanlar grev hakkımızı da elimizden alıyor dedi.
Zordayız. Ekonomik yönden geçinemiyoruz.
600 bin kamu işçisini ilgilendiren toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde uzlaşı sağlanamadı. Türk İş Genel Başkanı 500 kurumda grev kararı aldıklarını açıkladı. İlk grev 1 Ağustos Cuma günü Eti Maden'de başlayacak. Ancak Türkiye Maden İşçileri Sendikası tarafından alınan grev kararı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzalı kararla milli güvenliği bozucu nitelikte görüldüğü gerekçesiyle 60 gün süreyle ertelendi. Türkiye Maden İşçileri Sendikası Cumhurbaşkanı tarafından sendikanın grev kararının ertelenmesine ilişkin yazılı açıklama yaptı. Açıklamada toplu iş sözleşmesinde yaşananlara dikkat çekilirken ekonomik krizin derinleştiği günlerde emekçilerin hak ettiği ücretleri alamadığına vurgu yapıldı. Alın teri ve bilek gücünden başka hiçbir sermayesi olmayan biz madencilere reva görülen bu değersizliği kabul etmiyoruz. İnsan onuruna yaraşır bir ücreti bize çok verenler sadece madenciyi yok saymıyor, aynı zamanda emeği, alın terini ve ülkemizin lokomotif olan işçileri yok sayıyor. Türkiye Maden İşçileri Sendikası olarak üyelerimizin ve tüm kamu işçilerinin haklarını korumak adına her türlü uzlaşma çabasını gösterdik. Ancak diyalog kanallarının tükenmesi ve taleplerimizin karşılanmaması üzerine demokratik ve anayasal hakkımız olan grev kararını almaktan ve uygulamaktan başka bir çaremiz kalmadı. Şimdi de emeklerimizi ve bizi yok sayanlar en demokratik hakkımız olan grev hakkımızı da elimizden alıyor. Maden İş Sendikası grev erteleme kararına karşı yasal haklarını kullanacağını açıkladı. Alınan grev erteleme kararı anayasayla güvence altına alınmış grev hakkımızın fiilen gasp edilmesidir. Bu karar madenlerde canı pahasına çalışan, yerin metrelerce altında ekmeğini kazanmaya çalışan binlerce işçinin sesini kısmaya yönelik kabul edilemez bir adımdır. Unutulmamalıdır ki grev hakkı demokrasinin ve sendikal mücadelenin vazgeçilmez bir parçasıdır. 15 Şubat'ta kayyım atanan Van Büyükşehir Belediyesi'nde 223 işçi işten atıldı. İşçilerden 7'si engelli. İşçiler sendikaları Genel İş'le birlikte işten atmaları protesto etti. Sendika işten atmaları halk iradesine ve barış sürecine yönelik bir sabotaj olarak değerlendirdi.
Van'da kayyum yönetimindeki Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan 220 işçi işten atıldı. İşten çıkarılanlar arasında 7 engelli işçi de bulunuyor. İşçiler sendikaları Genel İş'le birlikte sokağa çıktı. Sanat Sokağı'nda yapılan basın açıklaması kitlesel bir protestoya dönüştü.
Emekçi kardeşlerimiz işe dönene kadar bu tempoyla devam edeceğiz.
Basın açıklamasına görevden alınan Van Büyükşehir Belediyesi eş başkanları Neslihan Şedal ve Abdullah Zeydan, DEM Parti milletvekilleri, Demokratik Bölgeler Partisi yöneticileri, çeşitli sivil toplum kuruluşları ve çok sayıda yurttaş katıldı. Açıklamayı Genel İş Van Şubesi Eş Başkanı Ömer Tekin yaptı.
Van halkı 31 Mart 2024 seçimlerinde 14'e 0 yanıtı ile AKP iktidarını kayyum rejimleri konusunda uyarmıştı. Ancak halk iradesini, hukuku ve demokrasiyi esas almayan bu iktidar mazbata gaspı ile başlattığı hukuksuzluğu 15 Şubat 2025'te Van Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atayarak devam etmiştir.
Tekin, ayrıca Kürt meselesinin çözümüne dair başlatılan sürece dikkat çekerek kayyum atanmasını bu süreci sabote etmeye yönelik bir adım olarak değerlendirdi.
Ülkemizde ilk defa barışın ve çözümün muhatapları ile görüşülmeye başlandığı bu süreçte kayyum ataması ile sabotaj girişimi olmuştur.
İşten çıkarılan personelin yasal prosedürlere uygun şekilde işe alındığını belirten Tekin, birçok işçinin daha önce mahkeme kararıyla görevine iade edilen kişiler olduğunu hatırlattı.
Halka hesap vermeyen ve halkın seçmediği bu kayyumların oluşturdukları işten atma komisyonları da verdikleri işten çıkarma kararları hukuk dışıdır.
Tekin, işçilerin geri alınmasını istedi.
Bu işten çıkarmalar adı geçen barış sürecine karşı bir provokasyon girişimidir. Bu sabotajdır. Siyasetin ve hukukun zeminde Kürt halkının emekçilerini işsiz bırakan zihniyetle barış nasıl mümkün olacaktır?
Basın açıklamasının ardından kalabalık sloganlarla Sanat Sokağı'ndan Genel İş Sendikası Şubesi'ne doğru yürüyüş gerçekleştirdi. 12 yaşındaki Eyüpcan Güner'in dönerci dükkanında ölü bulunmasının ardından çocuğu kovaladığı belirlenen ustabaşı tutuklandı. Eyüpcan Güner'in kovalandığı anlara ilişkin güvenlik kamerası görüntüleri de ortaya çıktı.
Mersin Anamur'da bir dönercide çalıştırılan 12 yaşındaki Eyüpcan Güner'in ölümüyle ilgili soruşturma sürüyor. Güner'le tartışan ve çocuğu kovaladığı belirlenen ustabaşı Necmettin U, gözaltına alındıktan sonra çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. İddiaya göre ustabaşı Necmettin U, Eyüpcan'ı yavaş çalışıyor diyerek azarladı. Burası yaşanan kovalamaca sonucu yüksekten düştüğü belirtilen Eyüpcan ardından vücudunun 5 yerinden bıçaklanmış halde bulundu. Savcılık talimatıyla gözaltına alınan Necmettin U, çıkarıldığı mahkemece olayda ihmali bulunduğu gerekçesiyle tutuklandı. Eyüpcan'ın ustabaşı tarafından kovalandığı anlara ilişkin güvenlik kamerası görüntüleri de ortaya çıktı. Bir iş yerinin güvenlik kamerasınca kaydedilen görüntülerde Güner'in aralarında mesafe olan Nizamettin U ile zaman zaman konuşması da kaydedildi. Görüntülerde bir süre sonra sokakta bekleyip el hareketleriyle Güner'i yanına çağıran Necmettin U'nun elindeki poşeti kaldırıma bırakıp yaklaşık 30 metre uzaklıktan çocuğu kovalamaya başlaması yer aldı. Şimdi İstanbul Ümraniye'de yaşanan bir iş cinayetini getireceğiz ekranlarınıza. 4 katlı iş merkezinde halatların kopması sonucu düşen yük asansöründe bir işçi hayatını kaybetti. Alınmayan tedbirler ve ihmaller sonucu iş cinayetleri artarak devam ediyor. İstanbul Ümraniye'de Esenşehir Mahallesi Er Yılmaz Sokak'taki iş merkezinde çalışan bir işçi üst kattan zemin kata inmek için yük asansörüne bindi. Ancak halatı kopan asansör zemine düştü. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri işçinin yaşamını yitirdiğini belirledi. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi'nin raporuna göre 2025 yılının ilk 6 ayında hayatını kaybeden işçi sayısı 961'e ulaştı. Haziran ayında en az 164 işçi iş cinayetlerinde hayatını kaybetti. İş cinayetlerine sektörel olarak bakıldığında sanayide 47 işçi, inşaatta 40 işçi, hizmette 39 işçi ve tarımda 38 işçi hayatını kaybetti. Yüksekten düşme, ezilme ve göçük gibi nedenlerle gerçekleşen ölümler arasında çocuklar, kadınlar, yaşlılar ve göçmen işçiler dikkat çekiyor. Anayasa Mahkemesi'nden Gezi davasında 18 yıl hapse mahkum edilen Tayfun Kahraman hakkında önemli bir karar geldi. Yüksek Mahkeme Kahraman'ın adil yargılanma hakkının ihlal edildiğine ve yeniden yargılanması gerektiğine oy çokluğuyla karar verdi.
Anayasa Mahkemesi Gezi davasında 18 yıl hapis cezasına mahkum edilen şehir plancısı Tayfun Kahraman'ın adil yargılanma hakkının ihlal edildiğine karar verdi. Oy çokluğuyla alınan Anayasa Mahkemesi kararında Tayfun Kahraman'ın yeniden yargılanması gerektiği vurgulandı. Anayasa Mahkemesi'nin verdiği son kararla birlikte dosya yeniden yargılama için yerel mahkemeye gönderilecek. Bu süreçte Kahraman'ın cezaevinden çıkıp çıkamayacağına dair nihai karar yeniden yargılamayı yürütecek mahkeme tarafından verilecek. CHP Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın da AYM'nin Tayfun Kahraman hakkındaki kararına ilişkin sosyal medya hesabından açıklamalarda bulundu. Günaydın, kararın gecikmiş bir karar olsa da olumlu olduğunu ifade etti. Her ne kadar AYM tahliye kararında yetkiyi yerel mahkemeye bırakmış olsa da bu süreçte Tayfun'un tutuksuz yargılanması verilen kararın ruhuna uygun olacaktır diyen Günaydın, bunun yanında Tayfun Kahraman için verilmiş hak ihlali kararının hızlı biçimde diğer Gezi tutuklularına da teşmil edilmesi gerektiğini belirtti. Ankara ve İzmir'de ekmek fiyatlarına zam geldi. 12,5 liradan satılan 200 gram ekmeğin fiyatı 1 Ağustos itibariyle 15 liradan satılacak.
Ankara ve İzmir'de ekmeğe zam geldi. 200 gram ekmeğin fiyatına %20 zam yapıldı. Ankara Fırıncılar Odası Başkanı Gürsel Alnıaçık, 200 gram ekmeğin 1 Ağustos'tan itibaren geçerli olmak üzere 12,5 liradan 15 liraya yükseleceğini açıkladı. Benzer bir açıklamada İzmir Fırıncılar Odası Başkanı Kemal Sırtı'dan geldi. Sırtı, ekmeğe en son Şubat ayında artış yapıldığını hatırlatarak o dönemde gerekli zamları tam olarak yansıtmadıklarını ancak bugün de aynı yaklaşımı sürdürdüklerini belirtti. İzmir Fırıncılar Odası Başkanı son dönemde ekmek üretiminde kullanılan girdilerde ciddi artışlar yaşandığını belirtti. Sırtı açıklamasında mayada %80, un fiyatlarında %50 gibi yüksek oranlarda artışlar oldu. Elektrik, mazot, su fiyatlarındaki artışlardan zaten toplumun her kesimi şikayetçi. Bizde işçilik de çok önemli bir maliyet dedi. Tüm bu maliyet artışlarına rağmen ekmek fiyatlarında yalnızca %20 oranında artış yaptıklarını belirtti. Zamlı ekmek satışı 1 Ağustos itibariyle başlayacak.
Edirne'de Tunca Nehri alarm veriyor. Sıcaklıklar ve tarımsal sulama nedeniyle nehrin bazı bölümlerinde akış tamamen durdu. Kuruyan nehir yatağında sadece yosunlar ve çatlamış toprak kaldı. Çanakkale Belediyesi ise kentin tek içme suyu kaynağı olan Atikhisar Barajı'nın sürdürülebilirliğini sağlamak amacıyla yeni tasarruf tedbirleri aldı.
Edirne'den geçen Tunca Nehri'nde kuraklık alarmı veriyor. Mevsim normalliğinin üzerindeki hava sıcaklıkları ve yoğun tarımsal sulama nehrin debisini kritik seviyelere düşürdü. Devlet Su İşleri'nin su akacağı istasyonunda yapılan son ölçümlere göre nehrin debisi saniyede yalnızca 2 metreküp olarak kayda geçti. Ancak bu noktanın ardından artan buharlaşma ve tarımsal su kullanımı nedeniyle akış neredeyse tamamen durdu. Nehrin yatağının birçok noktasında su çekildi. Bazı bölümlerde ise geriye sadece yosun kaplı birikintiler kaldı. Tunca Nehri üzerindeki Kanuni Köprüsü'nün çevresinde de su akışı durmuş durumda. Geçmişte ördeklerin yüzdüğü köprünün altında şimdi sahipsiz köpekler yatıyor.
Bu sene çok oldu. Hele bundan da biraz daha 100 metre ileride var. Orası daha çok. İyice kurudu.
Uzmanlar nehirdeki kuraklığın iklim değişikliği ve bilinçsiz tarımsal sulamadan kaynaklandığını belirtiyor. Çanakkale Belediyesi ise kentin tek içme suyu kaynağı olan Atikhisar Barajı'nın sürdürülebilirliğini sağlamak amacıyla yeni tasarruf tedbirleri aldı. Çanakkale Belediyesi Encümeni tarafından alınan kararlara göre kentte hortumla araba ve halı yıkamak yasaklandı. Yeşil alan sulamalarına sınırlama getirildi. Kamu kurum ve kuruluşları, milli eğitime bağlı okullar ve belediye hizmetindeki sokak çeşmelerine su tasarrufu aparatlarının takılması çalışmalarına başlandı. Kurallara uymayanlara Kabahatler Kanunu kapsamında ceza kesilecek. Günün gelişmelerini aktardık değerli izleyenler. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.